Evet, şöyle yemekleri yakından alacağım da. Evet. Üç tane but değil mi bu? Evet. Bu ne yemeği?
Patates.
Patates. Bu da zaten
Kıymayla karışık. O biber dolması. Tepsi kebabı.
Tavsi kebabı. Ve meşhur balcan ısot değil mi? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi emekçi kardeşlerimiz, fırıncılar devam ediyor mesaiye. Saat kaç? 6.30 mu? Değil mi? Nasıl gidiyor işler?
İyidir, iyi.
Allah iyilik versin. Ekmek ne kadar şimdi?
İdare ediyor.
3,5. Ne diyor vatandaşlar?
Vatandaşlar ekmeğe zam gelmesinden korkuyor. Bir daha ikinci bir zam gelmesin.
Değil mi? Bunu diyorlar. E böyle yemek yapmaya da devam ediyoruz.
Onlar bu fiyata kalsın.
He.
Ekmek de bu şey, onlar bu fiyata kalsın, ekmek de aynı bu fiyata kalsın. Vatandaş artık bıktı, bıktı yani zamlardan bıktı.
Hmm. Değil mi? Kolay değil. Anlıyoruz. Böyle şimdi şunu soracağım. Bayağı çeşit çeşit maşallah lokanta gibi yemekleriniz oluyor ya.
Gitti sen gelseydin burası doluydu.
Hadi be.
Kaçırdın buralar dolu.
Kaçırdım ben. Baksanıza şu güzelliği görüyor musunuz? E şimdi bunlara para almıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Allah Allah.
Para almıyor.
Pişirme parası da yok.
Pişirme parası yok.
Ondan maşallah bayanlarımız bütün yemekleri gönderiyor mu?
Aynen aynen aynen.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi emekçi kardeşlerimiz. İyi hadi kolay gelsin.